Yeni testimiz atışlarla karşınızdayız ve devam ediyoruz gençler. Aşağıdaki örneklerden hangisi yatay atış hareketinde aynı tür harekettir diyor. Uzaya giderken yerden dik olarak kalkış yapan roket, bu biliyorsunuz yukarı doğru kalkış yapıyorsa bu düşeyde bir atış hareketine örnek verilebilir. Bu olmaz. Sabit hızla akan nehirde karşıya dik olarak ivmelenen kayık diyor. Bu da yine bize yatay atış hareketine benzer bir ifade olarak karşımıza çıkabilir. Sebebi şu biliyorsunuz. Hani bizim burada, burada yatayda bir akış hızımız var, akıntı var. Biz karşıya doğru gitmeye çalışıyorduk ve buradaki akıntıyı eklediğimizde sanki yere göre bizim hızımız buymuş gibi böyleydi ve ivmeli bir hareket dediği için karşıya doğru biz hızlandıkça sanki biz bunu düşme hareketine benzetebiliriz gibi düşünebiliriz. Diğerleri işte doğrusal yolda sabit hızla koşan atlet diyor. Bu zaten doğrusal bir hareket tek boyutta. Eğik düzlem tepesinden serbest bırakılan futbol topu aşağı doğru iniyor. Ama buradaki iki tane boyut olması lazım. Bir boyutta hızımız sabit, bunun gibi yatayda. Düşeydeki e, hızımız ivmelen, ivmeli olarak artması azalması gerekiyordu. O yüzden bunlar olmaz. Hareketsiz duran öğrencinin elinden düşen su, su şişesi, o da düşeydeki hareketi örnektir. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda iki K cismi iki boyutlu bir hareket olan demiş. Yatay atış hareketi. L cismi de tek boyutta. Bunlar sabit ivmeyle hızlanan hareket yapmaktadır. Bu sonuçlardan hangisine ulaşılabilir diyor. Bir, K ve L'nin T sürede yatayda aldıkları yollar eşittir diyor. Burası yatayda biliyorsunuz sabit bir hızla gider. Ama burası giderek hızlandığı için L'nin aldığı yol K'dan daha fazladır. Çünkü burada biz sadece düşeyde hız kazanıyoruz. Yatayda hızımız sabit biliyorsunuz. Düşeydeki hızımız giderek artıyor. Ama burada ivmeli hareket yaptığı için buraya geldiğinde hızımız giderek diyelim ki iki V, üç V gibi daha da hızlanan bir şekil yapıyor. T süre sonunda K'nın düşeyde aldığı yol L'nin yatayda aldığı yola eşittir diyor. Hani buradaki bunun düşeyde aldığı yol bu diyelim ki beş yol alıyorsa bu ivmeli daha fazla yol alıyor gibi. Bu da doğru değil. K ve L'nin şekilde gösterilen yatay hızları değişmez diyor. K'daki değişmez ama L'deki değişiyor demiştik. T süre sonunda L'nin yatayda aldığı yol K'nın yatayda aldığı yoldan fazladır. İşte cevabımız bu. L bu süreçte daha fazla yol almış olacaktır. Üçüncüye bakarsak, hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda bir cisim binanın tepesinden yatay V hızıyla şekildeki gibi atılıyor. Buna göre hangileri doğrudur diye soruyor. Bir, cismin düşey hızı düzgün artar. Buradan aşağıya doğru düşey hızımız, biz ona V Y ile gösterirsek eğer, buradaki V Y dediğimiz düşeydeki hız bileşeni direkt G çarpı T kadardır. Her saniyede G yerçekimi ivmesi kadar artacaktır. Doğrudur. Cismin yatay hızı sabittir.
Yere düşünceye kadar yere düşme anı da dahil olmak üzere yatay hızı sabittir. Doğrudur. Cisim yere çarpma hız büyüklüğü V artı V düşeydir demiş. Fakat burada şöyle olacaktı biliyorsunuz. Yataydaki hızımız değişmedi. Bizim düşeydeki hızımız burasıysa biz buraya V Y dersek eğer bu ikisinin hipotenüsü olacaktır arkadaşlar. Böyle dümdüz toplanmış hali olmaz. O yüzden cevabımız bir ikidir deriz. Dördüncü soruya bakalım. İki boyutta sabit ivmeli hareket olarak demiş. Hangileri verilebilir? Şimdi iki boyut dediği için oraya dikkat ediyoruz. İki boyut dediğimiz olay hem en hem boy olacağı için potaya uzaktan atılan basket topu, bir eğik atış hareketi, yatay atış hareketi, bunlar iki boyutta sabit ivmeli harekete örnek olarak verilebilir. Balkondan aşağıya doğru düşen saksı tek boyutlu bir harekettir arkadaşlar. Bu örnek verilemez. Yatayda uçan uçaktan serbest bırakılan bir cisim, bu da yatay atış hareketine örnek olarak verilebilir. Dolayısıyla cevabımız bir üç olacaktır. Beşinci soruya bakalım. Bu arkadaşlar iki bin on dokuzda üniversite sınav sorusu, A Y T sınav sorusu geçen sene çok taze bilgilerle. Sorumuz şu. K ve L noktasından H ve iki H yüksekliklerinden ikisi yatay olarak atılıyor ve ikisi de P noktasına düşüyorlar. Acaba buradaki cisimlerin ilk hızları ne kadar diye soruyor. Burası X. Bunun yere düşme süresine T K diyelim. Bunun yere düşme süresine T L diyelim. Burada arkadaşlar hani bir pratik bilgimiz vardı. H, üç H, beş H gibi. Fakat buradaki iki H işi bozuyor. Bu bir pratik bilgi değil. O yüzden mecburen formülü yapacağız. Formülümüz de şöyleydi. Bizim buradaki iki H dediğimiz yükseklik bu eşittir diyeceğiz. bir bölü iki G çarpı birincinin yere düşme süresi T K'nın karesi diyoruz. Aynı şekilde ikinci için düşünürsek buradaki H yüksekliği bir bölü iki G çarpı bu da T L'nin karesi olacaktır. Biz bunları taraf tarafa oranlayıp kareköklerini alırsak eğer buradaki T K bölü T L'miz kök iki gelir. Şöyle diyebiliriz. T K'mız kök iki saniyede yere düşüyorsa T L'miz de bir saniyede yere düşüyor gibi düşünebiliriz. Şimdi yatayda aldığımız yollar eşit olduğuna göre buradaki x eşittir deriz. Yatayda sabit süratle gidiyorduk. V çarpı T gibi. Bizim yataydaki buradaki hız bileşenimiz V K çarpı T K süresini kök iki olarak bulduk. Bu değer eşittir diyeceğiz. V L çarpı bunun da yere düşme süresi bir saniyeydi. Şuradaki K yerine bir yazdığımızda L'nin hız bileşeni yerine de kök iki yazdığımızda cevabımız çıkmış olur. Dolayısıyla V K bölü V L'miz bir bölü kök iki olur. Bilgiye dayalı bir soruydu arkadaşlar. Altıncı soruya bakalım.
Noktasal sayılabilecek bir bilye hava sürtünmesinin ihmal edildiği bir ortamda yerden düşey ve yukarı doğru fırlatılıyor. Aynı anda başka bir özdeş bilye de yerden yüz yirmi metre yükseklikten serbest bırakılıyor. dört saniye sonra havada çarpıştıklarına göre çarpışma yerden kaç metre yukarıda gerçekleşmiştir diye soruyor. Şimdi biz şuna bakalım. Bizim şuradaki yüksekliğimize bakarsak eğer bu yüksekliğimiz yüz yirmi metre yukarıdan bırakmışız. Şimdi alttaki cisimle uğraşmak yerine biz üstteki cisimle uğraşacağız. Çünkü üsttekini serbest bıraktığımızda ilk hızımız sıfır olarak verilmiş. Ve dört saniye sonra havada çarpıştığına göre toplam yüz yirmi metre yüksekliğimiz var. Hani bir pratik bilgimiz vardı. beş, on beş, yirmi beş gibi. İlk saniyede bu üstteki bırakılan kişi beş metre, devamında on beş metre, devamında yirmi beş metre ve devamında otuz beş metre yol alır. İşte üsttekinin aldığı toplam yolu ne kadardır dersek burası toplamda seksen metre aşağı doğru inmiş olur. E, toplam zaten yüz yirmi metre yükseklikten bahsettiği için yerden ne kadar yükseklikte karşılaşıyor? İşte buradaki H'ımız da yüz yirmi eksi seksenden kırk metre yukarıda karşılaşmıştır deriz. Gayet güzel, temiz bir soruydu. Yine bu da üniversitede çıkmış bir sınav sorusuydu. Güzel bir soru. Yedinci soruya bakalım. iki bin on bir yılında üniversitede çıkmış bir sınav sorusu bu da. Bu da şu, kuleden yukarı doğru düşey olarak atılan bir cismin buradaki düşeydeki hızın zamana bağlı grafiği şekildeki gibi verilmiş. Atılan cisim buradan işte t süre sonra hızı sıfır olduğuna göre demek ki bunun yukarıya çıkışı t kadardır. Devam ediyoruz. Toplamda dört t kadar sürede yere çarptı. O zaman buraya gelme süresi t kadardır. iki t yaptık. Ve buradan devam ettiğimizde hani şuradan bir t kadar daha devam edecek ve bir t kadar daha devam ettiğinde buraya çarpmış olacak. Toplamda sanki üç t sürelik bir serbest düşme yapıyor gibi düşünebiliriz. Ve serbest düşmede oran istediği için şunu diyebiliriz o zaman. Biz bu ilk serbest düşmede t kadar sürede beş metre yol aldığını düşünürsek devamındaki t'de on beş metre, devamındaki t'de de yirmi beş metre yol almış oluruz. Demek ki bizim buradaki h üssü dediğimiz değer sanki beş ile orantılıysa buradaki h dediğimiz değer bu on beş ile yirmi beşin toplamı, bu da kırk ile orantılı. Demek ki bizim buradaki cevabımız da kırk ile orantılı olacak. Oranlarsak o da bir bölü sekiz gelir. Yine o pratik bilgilerle ilgili güzel bir soruydu. sekizinci soruya bakalım. sekizinci soru yine yatay atış hareketiyle ilgili.
V hızıyla atılan bir cisim atıldıktan bir süre sonra T noktasından geçiyor. Acaba bu noktaların hangisinden geçer diye soruyor. Yine yatay atış hareketinde şunu hatırlayalım. Bu cismi attığımızda bu cisim buradan T noktasından geçiyorsa, burada düşeyde H kadar yol aldıysa yatayda da X kadar yol aldı diye söyleriz. X'imiz iki birim. Peki devamında buraya T sürede geldiğini düşünmüş olalım. Bir T kadarlık daha süre geçerse o zaman bu yine düşeyde üç H kadarlık yol alır. Hani pratik bilgi H, üç H, beş H gibi ve yatayda yine X kadar yol alacak ve buradan X kadar daha yol aldığında bu N noktasından geçecek diye söyleyebiliriz. Zaten bakın burası H, üç H. Demek ki bunun bulunabileceği nokta N veya M noktası. Devam ediyoruz. İşte buradan T'ye geçti. X kadar yol aldı T sürede. Yine T kadarlık bu sürede yine bir X kadar daha yol aldığında bu kişi direkt N noktasına ulaşacaktır diye söyleyebiliriz. Yataydaki ve düşeydeki aldığı yollara bakarak söylüyoruz onu da. Kullandığımız kısım bunun gibi. Yedinci soru, şey sekizinci soru böyleydi. Dokuzuncu soru, bu da mesela biraz daha bilgiye dayalı bir soru. Sorumuz şu. K noktasından altmışız beş metre bölü saniyelik bir hızla ve bu gelip M noktasına çarpıyor. Acaba bilye şu K L M yolunu kaç saniyede almıştır diye soruyor. Buradaki zamanı soruyor bize. İşte biz buradaki zamanı bulurken şunu yapıyoruz. Burayı bir üçgen mantığına çevirelim. Burası x kadar, burası indiğimiz yükseklik h kadar diyelim. Burası kırk beş derece ise bu da kırk beş derece, bu da kırk beş derecedir. Ve burada dikkat etmemiz gereken nokta şuydu. Bizim buradaki x yolumuzla h yüksekliğimiz ikizkenar dik üçgen olduğu için birbirine eşit olacaktır. İşte burada x dediğimiz değer yataydaki v sıfır çarpı t kadardır. Buradaki h dediğimiz de serbest düşme mantığı. O da bir bölü iki G T karedir. T'yi buradan çekeceğiz. Şuradaki T ile şuradaki karenin bir tanesi gitti zaten. Buradaki beş eşittir dedik. bir bölü iki G'miz on çarpı T'den T dediğimiz zaman bir saniye çıkar. Demek ki bu da bir saniye sonra yere düşecek diye söyleyebiliriz. Bu da bilgiye dayalı ama yine de güzel bir soruydu. Dokuzuncu soru da böyleydi. Onuncu soruya bakalım. Bir cisim harekete başladığı andaki hız vektörü ile hareketin ivme vektörü arasındaki açı aşağıdaki hareketlerin hangisinde yüz seksen derece olur? Yani şunu demek istiyor arkadaşlar bize. Buradaki hızla ivmenin birbirine zıt yönlü olmasını istiyor. Mesela yukarı doğru düşey atış hareketine bakarsak, biz bunu yukarı doğru düşey attığımızda V hızıyla yukarı doğru attık. Ama aşağı doğru G yerçekimi ivmesi var ve burada cevabımız direkt Adana olacaktır arkadaşlar. Aşağıya doğru düşey atışta aşağı doğru V hızımız var. E, G'miz de aşağı doğru. Bu sefer aradaki açımız sıfır olur biliyorsunuz. Yukarı doğru eğik atış dediğinde hani buradan eğik atış yaptığımızda hız vektörüyle G yerçekimi ivmesinin aradaki açının yüz seksen olmadığını görürüz. Yine aşağı doğru eğik atışta o da olmaz. Yatay atışta zaten direkt doksan derecedir. G aşağı doğrudur. V hızımız da yana doğrudur. Aradaki açımız da doksan derece olur. Cevabımız direkt Adana olarak karşımıza çıktı. on birinci soruda şekildeki gibi buradan atılan bir cisim D düzlemine dik olarak diyor, çarparak diyor, buradan geriye dönüyor. Es, çarpışma esnek olduğuna göre cisim hangi noktaya düşer diye soruyor. Şimdi biz bu aralıklara x diyelim. X, X, X ve X. Bu aralıklarda X aralıklarımız var. Şöyle yaptık. Şimdi bu geldi. Normalde buraya çarptıktan sonra üç x daha gitmesi gerekiyordu. Çarpışma esnek olduğu için sanki aynada böyle bir katlama varmış gibi düşünelim. İşte buradaki üç x'lik şu aralığı katlarsak eğer buradan çarptıktan sonra üç x kadar uzağa tekrar geriye doğru düşecek. O zaman bizim düşme yerimiz M noktası olacak diye söyleyebiliriz. on ikinci soru. Güzel yorum sorularından bu da. H bir, H iki yükseklikleri, buradan bir cismi serbest bırakmışız. Serbest bıraktığımız cisim giderek hızlanıyor. Buradan bir V hızıyla uçuş yapmış ve bunun yere düşme süresine T demiş. Bu T süresi H bir, H iki ve buradaki kütle niceliklerinden hangilerine bağlıdır diyor. Bu direkt formülle alakalı. Formül de şöyleydi. Buradaki indiğimiz yükseklik, buradan yatay atış hareketi yapıyoruz gibi H iki eşittir deriz. bir bölü iki G çarpı T kare. İşte kullanacağımız ifade bu arkadaşlar. Bizim buradaki zamanımız H iki ve G'ye bağlıyız. O zaman cevap sadece H iki olacak. Peki kütleye niye bağlı değiliz? Çünkü F eşittir M çarpı A'dan buna etki eden ağırlığımız cisme etki eden net kuvvettir. Bunu M çarpı A'ya eşitleyince zaten şu M kütleleri gitmişti. O yüzden bizim ivmemiz G kadardı. Kütleye bağlı değiliz. Devam ediyoruz. Buradaki H bire neden bağlı değil? H bir artarsa eğer buradaki M G H potansiyel bir bölü iki M V kareye dönüşecekti. Bu cismin yataydaki hızı artar. Ona da V üssü diyelim. Buradaki daha yüksekten bırakırsak eğer. Peki yataydaki hızımız artarsa cisim yine aynı sürede ama daha uzak bir noktaya düşer. Yine aynı T sürede sadece yatayda aldığımız X yolu olacağına yatayda aldığımız X üssü yolu olmuş olur. Bunu akıntı gibi düşünebilirsiniz. Hani bizim karşıya varma süremiz akıntıda, akıntı hızı artarsa bile değişmiyordu ama değişen kimdir dersek sadece yatayda aldığımız sürüklenme miktarı bizi değiştiriyordu. Bu da onun gibi düşünebiliriz. on üçüncü soruya bakalım. Bu da güzel bir yorum sorusu arkadaşlar.
Şekildeki bir V sıfır hızıyla atılan bir cisim L noktasına geldiğinde diyor, acaba hangilerini kesinlikle yapamaz diyor. Şimdi burada eğik düzlemden fırlattık biz bu cismi. Bu cisim geldi L noktasına kadar ulaştı. Burada iki tane şansı var arkadaşlar. Bir, eğer şanslıysa, hızı varsa buradaki dört numara gibi şöyle bir eğik atış hareketi yaparak uçup gider sistemden veya tam bu noktaya geldiğinde hızı sıfırsa o zaman burada da serbest düşme yapabilir. Demek ki bizim yapabileceği hareket sadece iki tane. Ya hızı varsa eğik atışla yola devam edecek ya da burada hızı bittiyse, hızı sıfır olduysa serbest düşme gibi bir numara aşağıda olacak. O zaman buradaki serbest düşme hareketini yapabiliriz bir numarada. Şuradaki dört numara gibi alfa açısıyla eğik atış yapabiliriz. Fakat buradaki iki ile üç numaralı yolları izleyemeyiz arkadaşlar. Kesinlikle yapamaz dediği için cevabımız iki ve üç olacaktır. Yine aşağıda verilen bu cisim hangileri tek başına arttırılırsa cismin limit hızı artar diyor. Buradaki limit hızı bir hatırlayalım arkadaşlar. Limit hızımız da şöyleydi. F sürtünme kuvvetimiz eşittir demiştik. K kare dediğimiz bir formülümüz vardı. Bunu M G'ye eşitliyorduk. Hatırlayalım. Şuradaki K dediğimiz bir ortamın direnç sabitiydi. A dediğimiz harekete dik doğrultudaki en büyük kesit alanı, V dediğimiz limit hız, M G dediğimiz de ağırlık. Hangileri artırılırsa cismin limit hızı artar diyordu. Şuradaki V'nin artabilmesini istiyor. O zaman bizim K ile A'yı azaltmamız gerekiyor. Şuradaki M ile G'yi arttırmamız gerekiyor. Demek ki cismin kütlesini arttırmak, buradaki en büyük kesit alanını arttırmak değil, tam tersi azaltmak gerekiyor. A'dan bahsediyor. Çekim ivmesini arttırmak bizim için yeterli olacaktır. Cevabımız bir üç dedik. on beşinci soruda yine serbest düşme ile ilgili şekildeki bir K noktasından serbest bırakılan bir cisim aşağı doğru geliyor arkadaşlar. Ve diyor ki uzunlukları farklı şu K L, L M, M N ve N P aralıklarını eşit sürede alıyor. Şöyle düşünebiliriz o zaman. Sanki serbest düşmede ilk T sürede H kadar, devamında üç H, onun devamında beş H, onun devamında yedi H kadarlık bir aşağı doğru düşeyde yol alıyor gibi düşünebiliriz. Bu serbest düşmedeki pratik bir bilgimizdi. Bunu kullanabiliriz. Devam ediyoruz şimdi. Toplam burası on, on altı H yaptı. on altı H yüksekliğimiz eşittir diyeceğiz. Sol tarafta verdiği otuz ikiye. Burası otuz iki metreye eşitse H yüksekliğimiz iki metredir. Sorumuz şuydu. Acaba L M şey pardon N P arası kaç metredir diye sormuştu. Buradaki N P arası yedi H olduğu için iki ile çarparsak bu yüksekliğimiz de on dört metredir diye söyleyebiliriz. Amacımız buradaki H, üç H, beş H, yedi H bu pratik bilgileri tekrar kullanabilmekti. on altıya bakalım. Bu da yine Kütleleri eşit. Üst ve alt taban yarıçapları burası R kadar, burası iki R kadar şekildeki gibi serbest bırakılmış. Bunların erişecekleri limit hızlar. Şurada arkadaşlar işte F sürtünmemiz K çarpı A yerine S demiş. S çarpı V kare gibi onu da vermiş arkadaşlar bize. Kütleleri eşit demiş. Burada dikkat etmemiz gereken limit hızları sorduğu için kullanacağımız ifade şuydu biliyorsunuz. Tekrar hatırlayalım onu. Buradaki F sürtünme kuvvetimiz eşittir demiştik. K çarpı A çarpı V kare. Hani K karemiz bizim için M G'ye eşit olacak. O zaman şu M G'ler kütleleri eşit dediğine göre bunların K karelerini birbirine eşitleyebiliriz arkadaşlar. Biz kullanacağımız ifade bu. Ama şuna dikkat edelim. Buradaki A X diyelim biz oraya. A X ifademiz sayısal olarak direkt buradaki harekete dik doğrultudaki en büyük kesit alanı, bunu bahsediyoruz. Yine aynı şekilde harekete dik doğrultudaki en büyük kesit alanı, bunu bahsediyoruz. Şunlar. O yüzden bizim buradaki alanımız pi r karedir. Buradaki y alanımız da pi çarpı iki r'nin karesinden, burası da dört pi r karedir. Sanki biz buraya dört a'ymış gibi, buraya da a'ymış gibi düşünürsek daha kolay olur. Bunlar şekildeki gibi iki cisim içinde k aynıdır demiş. O zaman bunların k kareleri birbirine eşit olacaksa onları yazarız. Birinci için düşünürsek k'mız aynen duruyor. Yüzey alanı a kadar çarpı burası Vx'in karesi eşit olmalı. Diğeri için k çarpı dört a çarpı bu da Vy'nin karesi olacaktır. Şuradaki k'lar a'lar birbirini götürdü. Karekökünü alırsak eğer buradaki Vx dediğimiz birincinin limit hızı eşittir diyeceğiz. iki tane Vy'ye. Demek ki Vx limit hızımız iki tane Vy limit hızına eşit olacak diye söyleyebiliriz. on yedinci soruya bakalım. on yedinci soruda da bir cisim yatayla elli üç derecelik açı yapacak şekilde burada ellilik bir hızla atılıyor. Buna göre cisim atıldıktan kaç saniye sonra hızı, şey, atıldıktan bir saniye sonra hızı ne kadar olur diye soruyor. Önce yatay ve düşey bileşenlerini ayıralım. Bunun elli üçün karşısı dördün katı, komşusu üçün katı, hipotenüs beşin katı gibi. Bizim o zaman yukarıya doğru kırk, yatayda da otuzluk bir hız bileşenimiz var. Bu otuzluk hız bileşeni zaten değişmeyecek arkadaşlar. Burası aynen duracak. Atıldıktan bir saniye sonra biliyorsunuz yataydaki şuraya geldiğimizi düşünelim. Yataydaki hızımız otuz olarak duruyor. Fakat düşeydeki hızımız yerçekimi ivmesini on verdiği için her saniyede buradan buraya bir saniye gittiğinde hızımız on azalmış olacak ve buradaki hızımız o da otuz olur. İkisi birbirine dik olduğu için buradaki hızımıza biz V dersek eğer V hızımız otuz otuz aradaki açı doksan derece olduğu için otuz kök iki olarak karşımıza çıkar. Demek ki bizim buradaki hızımız otuz kök iki metre bölü saniye olacaktır diye söyleriz. on sekizinci soruya bakalım.
Bu soruda da yatayla elli üç derecelik açı yapılıyor. yedi saniye sonra şekildeki gibi bunun üzerine düşüyor. Acaba basamağın yüksekliği ne kadardır diyor. Şimdi biz önce bunu bileşenle ayırarak başlayalım. Bizim sağa doğru ve yukarı doğru hız bileşenlerimiz var. Yukarıya doğru biliyorsunuz kırklık bir hız bileşenimiz, yatayda otuzluk bir hız bileşenimiz var. Şimdi biz her saniyede hızımız on azalıyorsa burada kırkla attığımızda kırk bölü ondan yukarıya doğru çıkış hızımız bizim için burada kırk olduğu için dört saniyede en tepe noktasına varırız ve tepe noktasında düşeydeki hızımız biliyorsunuz sıfır olur. Ama yataydaki hızımız halen daha otuzdur. Bunda bir değişiklik yok. Devam ediyorum. Buradan buraya gelmesi üç saniye diye soruda yedi saniye dediği için toplam dört saniyede en tepeye çıktım. üç saniyede buraya geldim. Devam etseydim eğer bir saniye daha yola devam edip yere böyle çarpacaktık. O zaman ben şunu yapacağım. dört saniyelik bir serbest düşmede son saniyedeki aldığı yol benim için H'ı verecek. dört saniyelik bir serbest düşme. İlk saniyede biz beş metre yol alırız. Devamında ikinci saniyede on beş metre yol alırız. Üçüncü saniyede yirmi beş metre yol alırız. Ve dördüncü saniyede otuz beş metre yol alarak serbest düşme mantığıyla yere çarpmış oluruz. İşte bu son saniyedeki otuz beş metre bizim için direkt sorduğu yükseklik olacaktır. H yüksekliğimiz demek ki otuz beş metredir. Zor değil ama yine güzel bir soru. on dokuza bakalım. Bir uçakla ilgili. Uçak diyor yere paralel dört bin beş yüz metre yükseklikte dört yüz metre bölü saniyelik bir hızla şekildeki gibi uçmaktadır. Buna göre uçağa göre serbest bırakılan, şimdi uçağa göre serbest bıraktık ama bu X ismi biliyorsunuz uçağın hızı dört yüze sahiptir. O yüzden yatayda dört yüzlük bir hızla yatay atış hareketi yapılmış gibi X cismi kaç metre bölü saniye hızla yere düşer? Şöyle arkadaşlar, buradan geldik buraya çarptığımızda bizim yataydaki hızımız burası. Burası dört yüz aynen duruyor zaten. Hatta şuna V X diyelim. Yataydaki hızımız burası dört yüz. Düşeydeki hızımızı bulmak gerekecek. Çünkü bu ikisinin hipotenüsü yere çarptığı andaki son hızını bize verecek. Bunu birkaç türlü yapabilirsiniz. Bir enerji dönüşümüyle de gidilebilir ama konumuz atışlar olduğu için atıştan gidelim. Buradaki atışta şöyle yapalım. Yine bırakıldığı yükseklikten H'ımız bir bölü iki G T kare gibi düşünelim. H'ımız bir bölü iki G T kareden bırakıldığımız bu yükseklik dört bin beş yüz eşittir dedik. bir bölü iki G'miz on çarpı T kare dedik. Şunlar gitti. T kare dokuz yüz ise T'miz biliyorsunuz otuz saniye gelir. Demek ki bıraktığımız bu cisim otuz saniye sonra yere düşecek. Düşeydeki hızımız V Y'miz G çarpı T'ydi. Her saniyede onluk hız kazanacağız. on çarpı otuzdan burası da üç yüzlük bir hız kazandık. üç yüz metre bölü saniye. Demek ki bunun yere çarptığı andaki düşeydeki hız bileşeni üç yüzdür. V Y'miz burası üç yüz dedik. Yataydaki hız bileşenimiz zaten V X'imizi dört yüz diye söylemiştik. İkisi birbirine dik olduğuna göre yere çarpma hızımız ve son hız diyelim. Bunların hipotenüsü olacaktır. üç dört beş üçgeniyle o da beş yüz gelir. Demek ki yere çarpma hızımız beş yüz metre bölü saniye olacaktır. yirminci soruya geldik. Bu da K noktasından durgunken serbest bırakılan bilye şekildeki gibi K noktasından geliyor. L noktasına esnek çarpışma yaparak buradan tekrar zıplıyor. M noktasına geliyor. K L yolunu T sürede aldığına göre şu K L yolunu T sürede almış. Acaba L M yolunu kaç T sürede alır? T üssü diyelim yani biz oraya da. Şimdi buradaki T'miz bir saniye olsun. Kendimiz veriyoruz arkadaşlar bunu. Daha kolay işlem yapalım diye. Bir saniyede biliyorsunuz bizim G yerçekim ivmesi ondan dolayı buraya çarptığımız anda hızımız on olur. V hızımız onla çarparız bir saniye sonra. Burası biliyorsunuz yatayla buradaki eğik düzlemle kırk beş derecelik açı yapıyor. Esnek bir çarpışma olduğu için yine buradaki eğik düzlemle kırk beş derecelik açı yapacak şekilde yine aynı esnek çarpışma olduğu için onluk bir hızla zıpladı demek. Şeklimiz şuna döndü arkadaşlar. Şimdi burası H yüksekliği, burası X yatayda aldığı yol. E yine burası kırk beş derece, bu da kırk beş. Yine H ile X birbirine eşit olacak arkadaşlar. Buradaki H yataydaki X'imize eşit olmuş olacak. H'ımız şöyle bir bölü iki G T kare demiştik. İşte bir bölü iki G çarpı T üssünün karesi diyelim. Bu eşit olacaktı. Yataydaki aldığımız yol X'imiz, o da V çarpı T demiştik. Yataydaki hızımız burası V çarpı T üssü dediğimiz değere. Hani buradaki T üssüyle şuradaki T üssünün karesi, şu kareyle şu en azından T üssü birbirini götürmüş olur. Yerine yazıyoruz. bir bölü iki G'miz on çarpı T üssü zaman bu eşittir diyeceğiz. Yatayda zıpladığı anda hızımız da ondu. Bunlar birbirini götürdü. T üssü süremiz iki çıkar. Biz hani T'ye bir demiştik. E buradaki iki saniyemiz o zaman iki T olacaktır diye söyleriz. Demek ki buradan bir saniyede geldiyse çarpıp zıpladığında iki saniyede de buradan diğer tarafa doğru gitmiş olacak. Teşekkür ederim.